Hepinize yepyeni videodan selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün yeni gelen sandığa bakacağız. Bakmadan önce arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi fazla uzatmadan geçelim arkadaşlar. Ulu P U B G sandığı bu yeni gelen. Gelişmiş geliştirebilir vektör deseni gelmiş. Hmm, buna en son bakacağız. Hmm, şöyle bir tane set gelmiş. İlk savaşçı seti diye bir set var. Yani güzel bir set bu da, bunun başlığı galiba saç bandı. İlk bu güzel yani, bu setle bu başlık. Yani saç. Güzel yani. Bunu beğendim. Şimdi şöyle bir tane set, bunun da bir tane saçı var. Saç yani diyelim. Hmm, Kızıl Hatun. Kızıl Hatun seti. Yani bu da güzel bir vektör olduğu için güzel durmuyor. Hmm. Ama yine de böyle bakınca güzel gibi. Birazdan kız karakteri alıp ona da bir bakarız bence. Ee, şöyle bir tane çanta var. Güzel bir çanta ama biraz bayağı bir büyük yani. Şöyle bir uzaktan ne bayağı bir büyük yani. Ama güzel, baksanıza. Şöyle iki seviye. Şöyle. Bu biraz küçük. Bir seviyede böyle o bir, bir seviye gibi bayağı bir küçükmüş. Yani güzel bir çanta ama yine de bayağı bir büyük. Her neyse, şurada böyle malzeme falan var. Boya falan. Başka burada kupon falan, başka bir şey yok orada. Şimdi vektör desenimize bakalım. beş seviyeye kadar gidiyor arkadaşlar. Ee, temel görünüş böyle arkadaşlar. Yani güzel bir ne? Böyle de güzel bence. Ben böyle de kullanırdım bende olsa bu. Özel öldürme efekti şöyle. Güzel. Gelişmiş suret. Oo, rengi değişti. Mavi oldu. Orada az önce ne renkteydi? Ha. Bu neydi lan? Turuncu renk galiba, evet. Bir mavi oldu. <clears throat> Yani güzel yani. Böyle de güzel. Bir değişen bir tek rengi değişiyor. Başka bir şey yok. Ölüm duyurusu böyle. Oo. Ölüm duyurusu bayağı bir iyi. Baksanıza. Vahşi av, vahşi av vektör deseniymiş. Bunu da söyleyelim. Son görünüşte böyle bayağı bir iyi, baksanıza. Oha. Üstünde kurt falan gibi bir şekil falan var şurada. Önde. Yani gayet güzel yani.
Her neyse bu da böyle. Bir de arkadaşlar klasik sandık yenilenmiş. Yenilenmiş de burada bir şey değişen yok. Sadece bunlar burada başta gösteriyor. Bunlar niye böyle gösteriyor ben anlamadım. Siz biliyorsanız yorumlarda belirtin. Yani bu şansım artmış yoksa yeniden mi gelmiş, bir şeyler olmuş ama ben anlamadım. Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir dakika lan, bende bir tane kupon var, varmış. Onu da sizlerle birlikte açalım arkadaşlar. Belki sizin şansınıza çıkar buz yarın. Bizimkisi de bir hayal işte. Neyse böyle yap. Böyle. Şöyle yapalım. Böyle oluyor diyorlar. Şu, bakalım olacak mı? Çıkarsa var ya buz yarın. Oğlum ben direkt ne aç yapmışım? Bunu kapat. Her neyse arkadaşlar, çıkmadı. Kendinize iyi bakın. Bu tarzda videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.